Önce ne demiştim derslerimizde hatırlayın. Kireç taşı görürseniz arkadaşlar Akdeniz bölgesi karşımıza çıkacak. Çünkü neden? Kireç taşı suda eriyebilen bir kayaç olduğu için, yani diğer adıyla kalker, o bölgedeki yeraltı suyunun erittiği alanlarda yer altında bulunan boşluklarımız yani mağaralarımız oluşuyor. Bu mağaralar günümüzde 11.000 yıl öncesinde, 12.000 yıl öncesinde bizim temel olarak barınak olarak kullandığımız arazi ya da yapı olarak karşımıza çıkıyor. Peki bizdeki en eski ve en önemli mağaralar nelerdir? Ya da ilk yerleşmelerin görüldüğü mağaralarda diyebiliriz. Yalnız burada şöyle dikkat edelim. İlk yerleşme derken illa bir konut olarak düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Burası önemli. Antalya'da bulunan, birçoğunuzun da gidip gördüğünü düşünüyorum. Karain, Beldibi, Belbaşı ve Öküzeli mağaraları. Yine Antalya, dikkat edin Akdeniz bölgesi. Hatay, Samandağ'da Tıkalı Mağara, Merdivenli Mağara yine önemli. İstanbul, Yarımburgaz. Burada iki yer çok önemli. Bir Antalya'daki mağaralara yıldız koyuyoruz. Bir de İstanbul Yarımburgaz mağarası bizdeki en eski yerleşim yerleri olarak karşımıza çıkıyor. Geliyorum bir sonrakine, Höyük arkadaşlar. İsim olarak çok fazla bilmesek de bir nevi bir höyük kavramı bizde vardır. Eski çağlarda kurulmuş, savaş veya depremler sonucunda yıkılıp tekrar kurulabilen ve daha sonra tekrar yıkılmış. Bu şekilde tepe görünümlü tarihi yerler. Yani şöyle düşünün. Bir yerleşim yeri var. Savaş veya deprem sonucunda yıkılıyor. Üzerine tekrar yapılıyor. Tekrar yıkılıyor. Yani tepelik olması özelliğinden dolayı höyük adı verilmiştir eski yerleşim yerleri. Mesela gelelim Göbekli Tepe. Biliyorsunuz UNESCO tarafından da en eski yerleşim yeri olarak karşımıza çıktı. Şanlıurfa yakınlarındaki Göbekli Tepe günümüzdeki ve dünyada şu an bilinen en eski ve en büyük ibadet alanı olarak karşımıza çıkıyor. Peki Göbekli Tepe dışında yine 10.000 yıl, 7.000 yıl öncesi baktığımız zaman günümüzden kimler var yerleşim yeri olarak? Bunları da tarih derslerinden hatırlayabilirsiniz. Diyarbakır'da bulunan Çayönü, Burdur'da Hacılar önemli. Şöyle altlarını çiziyorum. Sizler de föylerinizden takip ederseniz sevinirim. Sula Gölü yakınlarında Suberde, Tuz Gölü'de Ilıcapınar ve Aşıklı Höyük, Konya'da bulunan Çumra civarında Çatalhöyük, Karaman'da Can Hasan. Şunların üçünü duyduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle Çatalhöyük, Hacılar ve Çayönü. Yanılmıyorsunuz, bunları duymanız zaten bunların bir tık daha önemli olduğunu karşımıza çıkarıyor.
Evet, ilk yerleşmelere baktığımız zaman medeniyetler neler? Onlara bir bakalım. Anadolu coğrafyası dediğim gibi orta kuşakta bulunması, farklı iklimlerin görülmesi, üç tarafının denizlerle çevrili olması, ılıman kuşak, jeopolitik olarak Asya ile Avrupa arasında bir köprü konumunda. Bu yüzden birçok medeniyet tarafından istilaya uğramıştır ve birçok medeniyete ait kalıntılar karşımıza çıkıyor. Bunları şöyle kısaca bir bakalım. Anadolu'ya yerleşen medeniyetler kimlerdir? Birincisi Hititler arkadaşlar. Hititler merkez olarak nereyi kabul ediyorlar? Hattuşa dediğimiz bölge. Başkent neresidir? Çorum'dadır arkadaşlar. Günümüzden 7000 milattan önce, daha doğrusu 7. yüzyıla kadar varlıklarını sürdürmüşlerdir. Yani milattan önce 2000 ile 7. yüzyıla kadar karşımıza çıkıyor. Bunlar nelerle uğraşıyorlar? Tarım, hayvancılık, madencilik ve kumaş dokumacılığıyla uğraşmışlardır. Bunların en önemli özellikleri yazılı kaya kabartmaları ve Alacahöyük dediğimiz yerleşim yeri günümüze kadar gelmişlerdir. İkincisi, hatta şöyle sıraladık, 1, 2 dedik, Urartular. Urartular arkadaşlar merkez olarak veya başkent olarak Van Tuşba denilen bölgeyi kendilerine konumlandırmışlardır. Kaleleri ve su kanalları ile ünlü bir bölge. Şöyle kalesi var, görebilirsiniz. Toprakkale, Van Kalesi, Patnos Kalesi yine Urartulardan kalan bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Devam ediyorum. Frigler arkadaşlar. Frigler'de Ankara yakınlarında bulunan Gordion merkez. Neresiymiş merkezimiz? Gordion denilen bölgeyi kendilerine mesken edinmişlerdir ve o bölgenin coğrafi şartlarına uygun tarım, hayvancılık, özellikle halı ve kilim dokumacılığı. Çünkü Friglerin coğrafyasına bakarsanız Türkiye'nin tam orta kesimleri, yani karasal iklimin bozkır kültürünün de etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki medeniyetimiz İyonlar. Bunlar da arkadaşlar özellikle Ege kıyılarında kurulması, özellikle nereler? Foça, İzmir, Efes, Milet yöresinde konumlanmışlardır. Efes Antik Kenti İyonlara aittir. Efes Antik Kenti'ni unutmayalım. Kime ait? İyonlara. Sadece yerleşim yeri ya da antik kent olarak karşımıza çıkmıyor İyonlar. Önemli bilim adamlarına da ev sahipliği yapmıştır. Thales, Pisagor gibi önemli bilim adamları burada bu dönemde yaşamışlardır. Lidyalılara geliyoruz. Aklınızda hemen dolar işareti gözlerinizde görüyorum şimdiden arkadaşlar.
Lidyalılar Gediz ve Küçük Menderes nehirleri çevresinde, yani nerede? Manisa çevresinde kurulmuşlardır. Zengin ticari hayat dikkati çekmiştir. Parayı bulmalarından dolayı ön plandadır arkadaşlar. İlk madeni parayı bastırmış ve kullanmışlardır ve tabii ki o dönemin yine çok önemli olan bir yolunu, hangi yol? Kral yolu dediğimiz yolu, kral yolu ve tabii ki para burada önemli. Para önemli. Geliyorum bir sonrakine, Roma ve Bizans arkadaşlar. Bizim artık yavaş yavaş günümüze doğru gelen kısımlar olarak karşımıza çıkıyor. Roma ve Bizans İmparatorluğu'na baktığımız zaman Roma döneminde yollar, hamamlar, tiyatrolar, saraylar, su kemerleri, köprüler, yani mimari anlamda çok yüksek derecede karşımıza çıkıyor. Özellikle Doğu Roma'nın, yani başkentin İstanbul olması yine önemli kültür ve sanat merkezinin olmasında etkili. Örneğin Romalılardan kalan Aspendos Tiyatrosu, Bizans'a ait Yerebatan Sarnıcı yine kültürel anlamda turizm faaliyetleri konusunda bize çok önemli eserler bırakmışlardır. Arkadaşlar bahsettiğimiz kültürel yapılar, Paleolitik olsun, Osmanlı dönemi olsun, bunlar hiç fark etmez. Turizm anlamında tarihi ve kültür turizminde ülkeye çok fazla gelir sağlayabiliyor. Sadece dış turizm olarak değil, iç turizmde de yani yerli halkın da çok fazla rağbet etti. Mesela Göbekli Tepe bunlardan bir tanesi. Son yıllarda çok fazla insanlar burayı görmek için gidiyorlar. Hatta diziler, filmler bile çekilebiliyor. Yani kültürel anlamda önemli alanlardır, unutmayalım. Osmanlı ve Selçuklu dönemlerine geldik. Şimdi Selçuklu Devleti Beylikler döneminde yeni bir kültürle tanışan Anadolu, Türklerin yaşadığı en önemli coğrafya haline geliyor. Yani Anadolu artık ne yapıyor? Tamamen Türkleşmeye başlıyor diyeceğiz. Özellikle burada başkent statüsünde bulunan illerimiz Bursa, Edirne, İstanbul, Osmanlı'ya başkentlik yapmasından dolayı önemli alanlar olarak karşımıza çıkmıştır. Yine Osmanlı dönemine ait çok fazla köprü, han, hamam, su kemeri, saraylar, köşkler, mimari alanda gelenek ve göreneklerimizi, değerlerimizi yansıtan eserleri günümüze bırakmışlardır arkadaşlar. Örneğin Erzurum Çifte Minareli Medrese ve Bitlis'te Ahlat yöresinde Çifte Kümbet denilen yapı. Mesela Erzurum Çifte Minareli Medrese birçok turistin buraya gidip görmesine etkili oluyor diyeceğiz. Ya da farklı bir örnek verirsek Sultanahmet Camisi ya da Doğu Beyazıt'ta bulunan Ağrı'da, şöyle not alalım, İshak Paşa Sarayı yine çok fazla ne yapıyor? Turist çekme potansiyeline sahiptir. Ve şöyle medeniyetlerin beşiği kavramıyla yavaş yavaş bitirelim. Medeniyetlerin beşiği demek ne demek arkadaşlar? Kültürel anlamda farklı toplumların, farklı milletlerin bulunması, farklı yapıların olması anlamına geliyor. Yani çok fazla dönemden geçtik, çok fazla kültür yaşadık veya çok fazla medeniyet kuruldu. Bu yüzden Anadolu toprakları medeniyetlerin beşiği anlamına gelen isimle adlandırılıyordur diyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.